Bugün çok güzel bir gün olacak. Karda av yapacağız inşallah. Dört divandayız. Karda av yapacağız. <laughs> Atma lan. Evet, benim kameraman karda oynuyor çocuk gibi. Kameraman bugün bana çekiş yapacak. Rastgele. 2023'ün son günündeyiz bugün. Dört divana geldik. İnşallah dört divanda güzel bir av yapacağız. Köpeklerimizi saldık. Köpeklerimiz şu anda tavşanın oynağına girdi. Herkese rastgele diyoruz. Rastgele. Evet, tavşan kaldı. Elmas tavşan kaldı. Hadi bakalım. Aferin. Enes! Yukarı gitti, yukarı gitti, yukarı gitti. Oğlum ucu tut. Ucu, şöyle, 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 şöyle. Yukarı, yukarı, yukarı. Yok Enes. Yukarı tut. Enes. Yukarı tut, yukarı. Dönüyor. Atma fırsatım olmadı. Aptal gibi yanlış yerde durduk. Aferin kızım be. Öyle gitti işte. Hadi kızım. Elmas. Elmas gel, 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 gel. Böyle, böyle. Elmas. Elmas gel böyle. Gel, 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 gel.
Hadi kızım, hadi. Evet, düz yiyorsun, hadi. Evet. Evet kızım, aferin. 50 tane de köpek olsa senin yerin başka. Sen bütün köpeklerin haberi yok da. Manzara güzel. Oo, kara bak. Daha biz karın yüzünü görmedik köylerde.
Evet.
Burada harika bir kar var.
Çekmek mi?
Ne?
Çekiyor mu?
Çekiyor tabii canım.
Adam akıllı bizi bekler o kadar.
Bizi beklemezler onlar. Ne için beklesinler? Biz karda yürüyüşü yapıyoruz. Görüyorsun işte. 2023'te yürüyüş yapıyoruz karda. Av bahane. Kar şahane değil mi?
Evet.
Aynen güzel. Çok güzel. Al. Temiz hava, çamlık, kar, dere, tavşan kaçtı. Daha ne istersin, boş ver. Tavşan yoksa mantar var. Nasibimizi aldık.